Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Burada da yönerge bize isteme ilel cümle, cümleyi dinle ve a'idha ve onları tekrar et. Sümme teemmel maaniyeha mustainen bi suveri. Sonra da fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını düşün. Birinci cümleye bakıyoruz. Hâzihi usrati. Bu ailedir. Bakıyoruz fotoğrafa. Anne, baba ve iki çocuktan oluşan bir aile görüyoruz. Aşağıda da Hâzâ veledun. Bu erkek çocuktur. Hâzâ validun. Bu babadır. Dikkat edin, erkekler için hâzâ'yı kullandı. Usra kelimesinde ta harfi olduğu için hâzihi zamirini kullandı. Aşağıda da anne için hâzihi valide, bu annedir. Hâzihi bintun, bu kızdır. Bint kız demek. Bu kız çocuktur. Devam ediyoruz. Bir sonraki yönergede İsteme ilel cümeli, cümleyi dinle ve teemmel maaniyeha mustainen bi suveri. Sonra da fotoğraftan yardım alarak anlamını düşün. Birinci cümlede ene Ahmedun, ben Ahmet'im ya da ben Ahmet de diyebiliriz. Hâzihi usreti, bu ailemdir. Usreti, şuradaki ya harfi her zaman konuşana aitlik bildirir. Yalnız şu ya harfi nesnelerin sonundaysa aidiyet bildirir. Hatırlayalım, emir fiillerin sonundaysa kadını, dişiyi ifade ediyordu. Yani şuradaki ya harfinin eşyayı ifade etmesi lazım. Buradaki eşya da ailedir. Hâzihi usreti, bu ailemdir. Hâzâ validi, bu babamdır. Ve hâzihi valideti, ve bu annemdir. Hâzâ ahi, bu erkek kardeşimdir. Ve hâzihi uhti, ve bu kız kardeşimdir. Valid, baba, valide, sonunda ta harfi varsa anne, eh, erkek kardeş, uht, kız kardeş anlamına geliyor Arapçada.
Diğer sayfaya devam ediyoruz. Burada da yönerge bize isteme kelimati, kelimeleri dinle ve a'idha, ve onları tekrar et. Sümme lahidil ferqi musta'inen bi suveri. Sonra da fotoğraftan yardım alarak farka dikkat et. Yani yazın farkına dikkat et diyor. Birinci kelimede validi, babam diyor. Çünkü işaret ettiği kişi konuşanın babası. İkinci kelimede validuke. Validuke senin baban anlamına geliyor. Fotoğrafa bakıyoruz. Bir başkasına başka birini işaret edip senin baban diyor. Üçüncü kelimede validuhu, onun babası. Bu sefer sözü bir başkasına söylüyor ama işaret ettiği başkası. Türkçedeki şahıslardan o kişisi anlamına geliyor. Onun babası. Şuradaki hu zamirinden anlıyoruz ki onun babası diyor. Ama burada sözü karşısındakine söylüyordu. Senin baban. Sonraki kelime validi, babam. Fotoğrafa baktığımız zaman kız babasını gösteriyor. Validi diyor. Babam. Sonraki kelimede validuki. Dikkat ederseniz üstte üstünlü kaf harfi de altta esreli kaf harfi var. Çünkü artık söz kıza söyleniyor. Senin baban. Üstte de söz erkeğe söyleniyordu. Sonraki kelime validuha. Onun babası. Şuradaki ha kastedilen kişinin kız olduğunu gösteriyor bize. Yani o kızın babası. Üstte validuhu demişti. O erkeğin babası. Altta validuha o kızın babası anlamına geliyor. Şu sonda gelen zamirlere muttasıl zamirler diyoruz. Çünkü bunlar eğer kendisinden önceki harf, yani burada dal harfi olduğu için dal harfi hatırlayalım, kendisinden sonraki harfle birleşmezdi. Ama kendisinden önceki harf birleşmeyi kabul eden bir harfse şuradaki harfle birleşirler. Bu yüzden bunlara muttasıl zamirler denir. Yani kelimenin sonuna bitişik yazılan zamirler deniyor. Devam ediyoruz. Burada da ekmelil feragatil atiyeti kema fil misali, örnekte olduğu gibi verilen boşluğu doldur diyor.
Bakıyoruz. Validuha, o kızın babası. Validetuha, o kızın annesi. Şurada da hiye zamirini vermiş. Hiye o kız demek. Çünkü şuradaki ha bize şu anlamı veriyor. Hiye anlamını veriyor. Bizden istediği şey de şu. Şu renkli olan kısımlardan şurada olması gereken zamirleri yazın diyor. Şu ha zamirini gördüğümüz yerde, muttasıl ha zamirini gördüğümüz yerde şunu dememiz lazım. Burada hiye kişisi var. Yani kızı kastediyor. Yanımızda olmayan, sözü kendisine söylemediğimiz, o dediğimiz bir kızı kastediyor. Gerisini bizim yapmamızı istemişti. Validi, babam. Valideti, annem. Buraya ene zamiri gelmeliydi. Çünkü fiil olmayan kelimelerin sonunda ya harfi geldiği zaman konuşan kişiye aitlik bildiriyordu. Benim babam, benim annem. Buradaki fiil de ene olmalı. Ben. Çünkü buradaki anne, buradaki baba, benim annem babam. Sonraki kelimeler validuhu, validetuhu, onun babası, onun annesi. Şuradaki hu zamirleri, muttasıl zamirler bunlar, bize huve'yi verir. Burada kastedilen kişi o dediğimiz erkektir diyoruz. Validuke, senin baban. Şurada kastedilen erkektir. Kaf harfi üstünlü olduğu zaman erkeği ifade ediyor. Validetuke, senin annen. Yine üstünlü kaf harfi erkeğe yönelik senin baban, senin annen. Peki bu bize hangi zamiri veriyor? Ente'yi veriyor. Senin baban, senin annen. Buradaki kafla kastedilen zamir ente zamiri, erkeğe yönelik sen zamiri. Sonraki kelime validuki, senin baban. Ama şuradaki kaf harfinden anlıyoruz ki söz kıza söyleniyor. Senin baban. Validetuki, senin annen. Ama şuradaki kaf harfinden dolayı diyoruz ki senin annen sözünü kıza söylüyor. Senin annen, senin baban. Şuradaki esreli kaf harfleri bize enti zamirini verir. Kaf, ha ve ya harfleri muttasıl zamirdir.
Hiye, ene, huve, ente, enti zamirleri munfasıl zamirdir. Kelimeye bitişik yazılmazlar. Ama şunu bilmeliyiz ki ha ile hiye eştir, ayrılmaz. İkisi de o kız dediğimiz üçüncü tekil şahısı verir. Ya harfi konuşanı verir, eneyi verir, beni verir. Hu ve huve zamirleri aynı anlamdadır. Üçüncü tekil şahısta erkeği verir. Üstünlü kaf harfi ve ente karşımızda ikinci tekil şahıs olan erkeği verir. Esreli kaf harfi ile enti ikinci tekil şahıs sen dediğimiz kişiyi verir. Yalnız buradaki senin cinsiyeti kadındır dememiz gerekiyor. Bunların arasındaki ilişkiyi unutmamamız lazım. Böylece bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.